Herkese merhabalar kısa kemençe derslerinden. Şimdiki eserimiz ise Doldum Dolana Kadar. Şu şekilde. Fa, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, mi, re, mi, fa, re, do, si, si bemol, mi, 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 fa, re derken mi bemol basacağız. Mi, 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 fa, re, re, do, re, re, do, do, si, re, do, si, la, si, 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 re, do, do, si, si, re, do, si, si, la. Bir daha yapayım. Fa, mi, fa, sol, mi, re, do, mi, re, mi, fa, re, do, si, si bemol. Şimdi mi bemol, mi, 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 fa, re, re, do, re, re, do, do, si, re, do, si, la, si, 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 re, do, si, si, la. Kolay gelsin.